Bir tane var, bir tane daha köprü var orada.
Abi.
<laughs>
Ben bıçakçıyız olmuyor.
Last Christmas, I give you scrap pa ka ka. The very next day, you boom boom brrr, boom. This year.
Selam arkadaşlar, ben Emir Erdem Özkök. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar klan savaşlarına devam ediyoruz. Karşımızda bir dakika okuyacağım şimdi, şuradan geçen olmasın da kaçırmayalım. Karşımızda Sedul Bahir E-Spor, evet. Seddul Bahir.
Alper.
Seddul Bahir.
Alper geldi.
Garibime geldi.
Bir tane tamir.
Bir tane kırık girdi, öldü bir. McDonald's var.
Tamirhane var.
Bravo. Tamirhane kırık gir.
Bir tane daha var tamirhane.
Tamirhane son adam.
Tamam, mısık arkaya tutuyor.
Bak orada. Güzel.
Öldürdüm bile, bu kadar.
Bir dakika ben
Angel beraber gidiyoruz, tamam mı?
Al sen bir bak sen neyse.
Ama ben yakınım şimdi, gideyim bomba yemeyelim.
bombamı yedim itten.
Bravo Alper.
Arka tutuyor.
Bir tane tamir var.
Nerede?
Tamir L L L L L L.
Önüme git. Le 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 le.
Bırakmayın, bırakmayın.
Samba arkala.
L açıl. Hızlı oynayın, hızlı oynayın, beraber oynayın.
Samba sağda. He orada.
Vurdunuz L'de abi, L'de adam. Ha bravo. Aynı bak, ben ne Sambaba gel A oynayacağız, hızlı gel, tamam mı?
Ben middeyim yine.
Bıçak al eline direkt.
Şimdi B plante kimse gitmeyecek mi?
Samba aynı şekilde yapacağız.
Beni bloklama, direkt rush.
Samba biz seninle köprüden gel benimle bak, köprüden gel Samba.
B rush olabilir bu el. A yok.
BRH olabilir. B B B B R B R zaten BRH. Köprüden gelin abi, köprüden gelin.
Üçlü pencere üçlü pencere var aynen.
Bir tane B kırık var. B kırık bir öldü. Üçlü pencere bir var. Sambaba gel, hızlı dön.
Karanlıktan geldi birisi öldü.
Tamam.
Abi hepsi B gel.
Tamam, döndük döndük. Siz kendinizi kollayın.
Taktik for.
Bravo. Bu kadar basit abi. A olunca hızlı dönelim. Bak gene ben yakınım. Mıstık senle ben gidiyoruz. Bomba atmıyorlar da zaten bunlar. Bomba atsalar sıkıntı.
Bomba, hani bomba atmıyorlar.
Abi üçüncü kişi kim A'ya gidiyor? Alper. Oğlum bitsin sen.
Bak bu sefer attılar. Bak ben öldüm.
McDonald's var.
Birisini öldü.
Sağlık.
Hay oha ama.
Merdiven var bir. Sağlık sağlık sağlık.
Sen bir şey Benle Alper Ağa gidiyoruz. Benle Alper Ağa.
Tamam ben middeyim bu sefer. Bomba atıyorlar, dikkat edin.
Alper koru sağımı. Alper tamir gelmiş, sen neredesin? Abi adam sağdan geliyor ya.
Mid de gelmiş abi. Mid'i tutan yok ki. Ama yapmayın arkadaşlar.
Al işte.
Mid'i tutan yok.
Ay şeyi tut, sağ tarafımı tut benim adam.
Aa plant var.
Kırık altı da var. Yapacak bir şey yok, sağlık. Tamam, mid'den rushlayın abi, şeyden doğru gidin.
Nasıl bak?
Bak B tarafına dönün köprüden abi. Köprüden B'ye geçin. B'ye geçti 2 kişi, 3 kişi. Köprüden B'ye geçin. Köprüden B'ye geçeceksiniz. Ben infoyu verdim de.
30 canı var. Çık öldür.
Düştünüz.
Eğer. Tamam, aa öldüler.
Araba vardı bir tane.
Karanlık öldü.
Araba 1.
Karanlık.
Karanlık da var. Ama abi ya köprüden dönseniz var ya bizim takım. Ben o tarafta iki taraf eğim almak zorunda kaldım.
Öldürür.
B1.
4 canavar.
B'ye döndü, B'ye döndü o.
Sen gitme.
Bak midden rushlayan oyuncular.
Olsun sana.
Adamlar B dediğim zaman hemen köprüden B tarafına backup alsın abi, tamam mı?
Abi bak midden başlayan oyunculardan bir kişi köprüden B geçsin.
Evet, bir kişi köprüden B geçsin.
Buradan gidiyorum ben. Buraya yakın doğdum.
Tamam.
B.
Abi A niye kimse gitmiyor Allah aşkına, yakın oyuncular niye mid gidiyorsunuz ya? Kimse neden dinlemiyor şu olayı?
Büyük kırık var.
B geçti bir.
Gördüm.
Bravo.
Birisi A yardım etsin bana.
Ben geliyorum. Angel varmış da sana.
Erdem abi sen de sorumlu. Tamam gelmiş.
Ben middeyim.
Karanlık var, karanlık var, karanlık. Ya abi. Büyük kırık bir de karanlık. Büyük kırık bir de karanlık.
Tamam, sen baba bilmiyor taktiğimizi oğlum, yapacak bir şey yok.
Ama büyük kırık tamam.
Onun suçu yok yani. O yeni geldi kalına, bir şey diyemeyiz adama. Çünkü çalışmadı.
Büyük kırık adam çabuk dön.
Ah be, vuramadım.
Nerede?
A B plant 1. Şeyi kesiyor, kırmızı arabayı kesiyor.
Çöpte.
Kırmızı arabayı kesiyor biz.
Army çöpte. Kuruyor.
Bravo. Beraber oynarsanız alırsınız her türlü.
Ben de Erdem abi gel abi benimle.
Tamam, okey.
Diğerleri mid. Birisi köprüden B geç.
Sen önden geç ya da ben mi geçeyim hadi.
B'ye geçti mi?
Ah be, ben vuramadım. İki, bir tane daha tamir var. Bravo Army. Bir tane daha gel Army.
Mit var. Bir tanesi mit.
Bravo Army be.
Hah.
Acele etme Army. Vurdun sen 3.
Yardım edin, A'ya yardım edin.
17 mermim be Army be.
Ne var?
Abi iki sahip. Alın abi, birisinin canı çok az. Tamam, onun canı çok az.
Kırık. Kırık tarafında.
Al işte
Karanlıkta,
Nerede?
sağda.
karanlıkta, karanlıkta. Koş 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 karanlıkta.
Karanlık.
Karanlığın orada.
Ses vermesin, ses vermesin ya.
Başında.
Canı çok az onun. Bayağı az. 30'dan azdır.
Kırmızı araba gelecek.
Oo, 10.
Beraber oynasanız Alper, biraz bekleseydin adamını.
Abi 14 canı vardı ya. Bir mermi.
Alper sen tek girdin ama.
Evet.
Bomba bölgelerini koru.
Bak, Alper'le Mıstık A gidiyor. Alper'le Mıstık A.
Tamam. Şimdi midden köprü geçsen şey Sam baba. Üçlü pencere tarafına geçmeye çalış. 1B'ye geçti, tamam. B oynayacaklar. B plante geçebilirsin. 1B geçti. Bravo.
Oo yardıma. Alper
1B var şu an.
kırık var. A kırık. Kırık altı pusuyor.
Bir tane tamir girdi, bravo.
Tamiri daha var mı? Geldim.
Kırık altına pusuyor Erdem abi. A'da.
Erdem abi 30 can. Kırık, kırık yol. Geri kaç.
A'da.
M4'ü al bence vur yerden.
Kırık yolu canı çok az.
Canı 10'dur.
Ah be, atamadım ama ya.
Tamam kimse oldu.
Helal.
Zula kazandı.
Eyvallah.
Hadi. Burada
Devre.
B tarafına iki kişi geçsin.
tak var.
Sen kırık alt alsan baba. Alper sen de McDonald's tarafında tamir açılanları vur, tamam mı?
Mama var.
A plant 1 geçti.
Ölmedim. Ben karanlığı mı tutayım oğlum?
Mıstık mit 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 sen mit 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 mit.
B tarafını tut yani.
Hadi. Helal.
Bravo. B'ye giriyorlar. Gel Angel ya da sen oyalı orada istersen onları.
Plan. Helal.
Tamam kurun. B bizde.
Var ya önüme çıkın vuracağım.
Abi o da merdiven, büyük merdiven, büyük merdiven. Erdem abi.
Bravo be.
Bu haritaya atacağım. Var ya sinirlendim.
Vay be.
Ben seri A yapalım bir kere bak hiç yapmıyoruz.
Bombayı kur ve patlat.
Tamam hadi seri A yapalım, go.
Go.
Herkes bomba alır mı?
Ben bombamı atıyorum. Aa bombam yok ya.
Tamirhane 19 can. Tamirhane McDonald's arkalayacaksa kırık arkalayacak.
McDonald's bir tane daha geldi. 3 kişiyiz. Vururuz onu. Bak ben ölmeyeyim abi. Çıkmıyorsunuz ki.
Harbi sen ama taarruzsun. Bizim adam.
Yani ben sniper'ım, ben gidiyorum önden.
Sniper'ım ben.
Yanlış.
Gladio kazandı.
Gelsene abi, ben üstüne...
Abi herkes sniper almasın.
Erdem abi tabancayla kapışıyor orada sen.
Abi sniper. Abi ben hemen gelmen lazım. Ben adamın üstüne oynuyorum.
Bombayı kur ve patlat.
Görmüyor musun ya?
Taktiği bozmayalım biz. Aynı şekilde devam.
Aynen tamam bir denedik de.
Tamam sıkıntı yok, ben deneyelim.
Ben geliyorum abi yanına.
Ama yanlış olan şey şu.
Bekle bekle Harun bekle.
Bir A plant geçti. Bak Army midi tutmuyorsunuz abi. Oradan midi tutacak biriniz ha.
Ben gençlik şimdi.
Olmaz işte. Geç tutmayın.
Ha kırmızı araba işte benim.
Abi yanımda direkt.
Tamam. Sen kırığı tut sen baba. Sağlık olsun. Bizim adam A girdi. A dönün abi.
Koş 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 koş.
Sen kuro gör istersen.
Merdiven var merdiven.
Bravo.
Öldü o.
Bomba kuruldu.
Army geç kırık altına.
Bir dakika ses.
McDonald's falan kes.
Merdiveni kesiyor. Siz de kırığı tutun abiniz. Gelirse.
Bak oğlum orayı kes dedim işte. McDonald's kırık şu an.
Gösterme.
A merdiveni kesiyorum zaten. Niye orayı kessin?
Gösterme, bırak göster.
Bilmiyorum Army sen göster.
Army üçlü kutu geldi, yardım et.
Alırsınız.
Bravo, işte bu.
Zula
7-5.
Bravo.
Bende çift smoke var aslında. Ben bir tanesini atayım şuraya da rahat geç. Ama zıplayarak geç. Al, attım sizin için bir tanesini.
Allah.
Köprü öldü. B oynayalım. Angel sen istersen orada adamları arkala.
Tamam, bir
Biz B'ye giriyoruz.
Ben bunu giriyorum önden.
karanlık var, bir tane karanlık var. Karanlık başı dikkat edin.
Al işte. Adam geldi.
Bırakmayın adamınızı, öldürmeyin.
Geri kaçtı.
Ya abi 2B var 2B. Birisi karanlık birisi orada plant.
Tamirhane girdi.
Karanlık Erdem abi.
Bir tanesi tamirhane.
Canı az onun.
Tamam, diğer tamirhane gelebilir.
Ay, şansa vurdum onu.
Yıkalık.
Hızlı gelebilir.
Kuruyorum ben Erdem abi koru.
Dikkatli olun.
Sen kur. Tamam Alperen bizde.
Tamam.
Helal.
Zula
Eyvallah.
Erdem abi gel eğilelim gel.
Bombayı kur ve patlat.
Görmedim Army. Sorry. Aynı şekilde abi, bozmayın. Midi tutun mıstık o taraftan. Ben bilerek B tarafını sıkıyorum.
Ha, yakın ol. Sağ
Bravo bravo. Acele etmeyin gene. Bravo. 2-0 öndeyiz.
Tamam. Oynayabiliriz aslında.
B oynayabiliriz aslında da.
Bence abi.
Ben karanlıktan yavaş yavaş açılıyorum.
Siz açılın yavaştan. Biz de A tarafını oynayalım. Kafaları karışsın.
Karanlık var. Karanlık öldü 70. Öldü beni 70. A girmişsiniz abi, kurun.
Anlayacağım, yalanlayacağım.
Kur kur.
Karanlık Erdem abi.
Tamam, ben uzunu kesiyorum. Uzunu keselim beraber.
Köprüde bıçaklayacağım.
Tamam hadi bıçakla.
Bomba kuruldu.
Helal.
Sünnet.
Bravo be. Tamam.
Bombayı kur ve patlat.
2'de kazanalım bitsin. Aynı şeyi hiç bozma. Sen baba sen hep kırık altına al A tarafındaki. Oradan açılan oyuncuları vur.
Alper geldi Alper.
Alper. Alper ne yapıyorsun?
Allah Allah ya.
Alper bizi dinlesene biraz.
Allah Allah.
Bir A plant geçti, tamam.
Niye?
Alper. Ya Alper ya. Alper dinlemiyor ki bizi.
Bozmayın. Takım oyununu bozmayın abi. Takım oyununu bozan insanı sevmem ben.
İşte Alper.
Alper senin ne işin var burada?
Alper bizi duyuyor mu? Alper harbi ama senin yüzünden şu an var ya.
El verdik.
Tamam, sessiz olun. Bir tane city geliyor. Bomba kuruldu. Merdiven gelecek aynen.
Pençe de gelir. Kırık.
Kırık da var, kırık da.
McDonald's tarafı da var.
Kral çok gösterme.
Kırığı açık açık veriyorsun.
Oo.
Ben aklımda zaten her şey. Hadi abi.
At ben şey yap.
Ben de bekle bekle oğlum, patlamadan geçiyor.
Beklemememiz lazım. Hızlı davranmamız.
A plant yok şu anda. Mid açılacak.
Bir de başlamış ya.
Ama bak işte olmuyor ya. Hep yanlış taktik ya. Mid'i tutman lazım. Mıstık senin avantajlı pozisyondasın ya.
Abi mid beni vurdu.
Mid'i...
Bir saniye gelmiş.
Bravo.
Helal. Biriniz kursun, biriniz oyalasın.
McDonald's 1. McDonald's öldü 1.
Tamam abi kurun.
Geldi tamirhane, direkt vur, direkt vur, çık vur, çık vur.
Kutu kutu. Alırsın. Ah be bomba.
Olsun.
Gladio kazandı.
Pingi var bizim adamın ya.
Çıktı.
Bombayı kur ve patlat.
Mid rush'ı kesin abi.
Çekerim ben buraya.
Gene ben şey yapıyorum. Mid'den destekleyeceğim bu sefer. Bu sefer açılamaz mid Mıstık bak. Bravo Mıstık. Bak Mıstık öyle rushlarsan vurur seni mid. Öyle rush. Senin amacın ne biliyor musun? Buradan tutak Mıstık. Buradan ama dikkat edeceksin sniper'a da.
Bir tane köprü var, köprü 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 gördüm. Bir tane var, bir tane daha köprü var, o köprü garanti.
Tamam bunu da kestim.
Vay.
A oynayabilirsiniz.
Abi.
<laughs>
Ben bıçakçıyız olmuyor.
Tamam A oynayalım, gelin ben de geldim.
Tamam siz ürkütmeyin, ben onu keseceğim tamam mı?
Ben de bıçak bıçak.
City gelirse. Sakın ürkütmeyin. City bakma.
Ben de bıçak atmayı deneyeceğim.
Dark Angel.
Abi niye korkuyorsun?
Şeyde tamam gördüm. Köprü tarafı bir dakika kırmızı araba.
Salın şarkısı.
Bir dakika bir dakika bana salın.
Yok sen bıçaklamaya çalış.
Bir dakika tamam. Ses vermeyin ben gördüm. Ses verme benim yanımda dolaşma. Abi senin yüzünden benim yerimi buldu ya.
Abi ben bir şey yapmadım ki.
Kim arkamdaki ses yapan?
Ben ses yapmadım, ben pustum abi.
Koşan. Abi adam duydu bizim sesimizi ya.
Abi maç vermeyelim ha, adam gibi oynayın.
Harbiden ha, bıçaklayacağız.
Ya ben onu bıçaklayacaktım. O adam beni duymamıştı ya. Arkamdaki oyuncu kimse o benim ses verdi ya. Koştu resmen takır takır. Adam duydu sesi. Yanıma yaklaşmasaydınız ya da kim ses verdiyse.
Anladın ya abi.
Sen mıstık sen ses verdin mi? Shift mi yürüdün full?
Ben borudaydım. Shift geldim zaten.
Alper o zaman sen verdin sesi. Şifremi desin.
Alper Alper koş koş Alper.
Yo.
Alper koş.
Süreden aldım. Kiti var mıdır ha belki?
Çözüyor koş. Alper koş koş vur vur.
Raşta kiti varsa gidelim.
Evet tamam güzel.
Evet.
Helalsin. 10'a 7 oldu. İkinci map'te Safranbolu bakalım ne olacak.